Zamanı durdurun. Kendine kulak verin.
Bursa, Türkiye'nin kalbi, Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti ve tarihle iç içe geçmiş bir şehir. Fakat Bursa'nın tarihi yalnızca Osmanlı sultanlarıyla sınırlı değil. Bu topraklar halk arasında çok daha eskiye dayanan kutsal bir efsaneyle bilinir. Bu efsane İbrahim Aleyhisselam ve onun duasıyla yeşeren bu bereketli şehirle ilgilidir. Rivayete göre İbrahim Aleyhisselam zalim kral Nemrut tarafından ateşe atıldığında Allah'ın mucizesiyle ateş ona zarar vermedi. Ateş suya, odunlar ise balıklara dönüştü. Bu mucize Urfa'daki Balıklı Göl ile hatırlanır. Ancak bu mucizenin yankısı uzaklardaki Bursa topraklarına kadar ulaştı. Efsaneler der ki İbrahim Aleyhisselam bu şehre de dualar etti ve bu dualarla Bursa'nın toprakları yeşerdi. Uludağ, Bursa'nın üzerine yükselen büyük dağ, halk arasında kutsal bir yer olarak bilinir. İbrahim Aleyhisselam'ın duasının ardından bu dağ, şifalı suların ve bereketin kaynağı olarak anılmaya başlandı. Bugün bile dağdan akan kaplıca suları ve Bursa'nın verimli toprakları bu kutsal dokunuşun mirası olarak kabul edilir. Bursa'nın Yeşil Bursa olarak anılması sadece şehrin doğasıyla ilgili değildir. Bu ünvan şehrin manevi tarihinin de bir yansımasıdır. Halk arasında İbrahim Aleyhisselam'ın bu topraklara bereket getirdiğine ve şehri yeşillendirdiğine inanılır. Onun bu kutsal dokunuşu yüzyıllardır dilden dile anlatılmaya devam eder. Bugün Bursa'yı ziyaret ettiğinizde şehrin yeşil alanları, şifalı suları ve tarihi yapıları size bu efsanenin izlerini sunar. İbrahim Aleyhisselam'ın duası sadece doğayı değil, halkın kalbini de yeşerten bir miras bırakmıştır. Bursa, tarihinin derinliklerinde kutsal bir hikayeyi taşımaya devam ediyor.
Beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolar için bildirim zilini açın.